Sizler inşallah daha iyi bir Türkiye'de, daha güçlü bir Türkiye'de, daha müreffeh bir Türkiye'de, daha refah dolu bir Türkiye'de inşallah bundan sonrasında bu görevleri yerine getireceksiniz. İçinizde farklı farklı meslek dallarında insanlar olacak, öğretmenler olacak, doktorlar olacak. Farklı farklı alanlarda kabiliyetlerine göre e, müzisyen, sanatçı, yazar vesaire gibi belki kabiliyetleri doğrultusunda bir iş yapacak kardeşlerimiz olacak ve bütün gayretimiz, çabamızla, bütün heyecanımızla sizlere daha güzel bir Kayseri bırakabilmek, sizlere daha güzel bir Türkiye bırakabilmek. Bunun için çalışıyoruz, bunun için gayret gösteriyoruz. Bunun için bir mücadelenin içerisindeyiz ve bugün burada bunun için sizlerle birlikteyiz. Acaba gençler bizlerden ne isterler? Acaba onlar yaşadıkları çevreyle ilgili veyahut da bizim onlara emanet bırakacağımız şehirle ilgili nasıl bir şehir tasarlarlar da bizler onlara o hayallerindeki şehri onlara emanet ederiz de onlar da devralmış oldukları bayrağı daha sonraki kuşaklara, daha sonraki arkadan gelen nesillere daha güzel bir şekilde nasıl taşıyabilirler? Bizlerin bütün kaygısı, bütün çabası bu. Bundan emin olun. Gençler için neler yapıyorsunuz? Gençlikle ilgili e, ne tür projeler dediğimiz zaman bizim gençlik gençlik merkezimiz var. Kocasinan Akademi'nin gençlik merkezlerimiz var. Bunlar da genellikle gençlik merkezlerimizde çocuklarımız, gençlerimiz orada ders çalışmak için, kitap okumak için, vakit geçirmek için geldikleri gençlik merkezlerimiz var ama daha çok tematik gençlik merkezlerimizi daha da önemsiyoruz. Bunların sayısını daha da artırmayı hedefliyoruz. Bunlarda ne yapıyoruz? Teknoloji tabanlı eğitimler veriyoruz. Robotik kodlama, Arduino, insansız hava araçları gibi e, teknoloji kabiliyeti olan, teknolojiye yatkın olan gençlerimizin hem önünü açabilmek, hem ufuklarını geliştirebilmek, hem de hayalinde böyle bir şey var ise acaba şimdiden bu hayali peşinde koşar iken hayallerini gerçekleştirme noktasında kabiliyetleriyle e, bu hayalleri örtüşüyor mu? Yetenekleriyle bu hayalleri örtüşüyor mu? Veyahut da hiç böyle bir şey olmasa bile bir farkındalık oluşturup da gençlerin ufkunda böyle bir şey açabilir miyizin gayreti ve çabası içerisindeyiz. Bununla ilgili de yapmış olduğumuz gençlik projelerimiz, gençlik merkezlerimiz var. İrem okuldaki hocam e, hijyen mekanları ile ilgili bir yenilenme ihtiyacından bahsetmişti. Bunu talep ediyordu. E, arkadaşlar adına, okulu adına. İrem, bu talebini biz aldık.
Ama şu anda eğitim faaliyetleri devam ettiği için, yani bu eğitim faaliyetlerinin içerisinde oralarda bir inşai faaliyet dediğimiz zaman oralar kapanacak, e, hizmet veremeyecek. Ama yazın inşallah okullar kapandıktan sonra e, sizin binadaki neyse o hijyenik mekanların tadilatı, tamiratı, yenilenmesi için gereken neyse onlar yapılacak. Burada e, senin bu talebini de yerine getireceğimizin sözünü vermiş olalım. Evet, başarılar diliyoruz arkadaşlar. Hayırlı günler olsun. Sizler için de eğitimci gözüyle şehire bakış, eğitimci gözüyle sizlerin yaşadığı bölgedeki, mahallelerimizdeki, Kayserimizdeki beklentileriniz, talepleriniz veyahut da sizin çevrenizdeki insanlardan e, duyduğunuz veyahut da orada e, size gelen şeylerle ilgili bir belediye başkanından acaba ne yapmasını istersiniz, neler beklersiniz? Bununla ilgili de daha çok sizleri dinlediğimiz bir toplantı. Okullarda, her gittiğimiz okulda programın arkasından da öğretmenlerimizle bir araya gelip onların e, bize söyleyeceklerini şehir için, çocuklarımız için, bu şehirde yaşayan insanlarımız için, kadın, erkek, genç, yaşlı herkesin hayatına dokunabilecek, yapabilecek işlerle ilgili acaba sizlerin söyleyecekleri neler vardır diye sizi dinlemek için geldik işin özü itibariyle.
Ben belediye başkanımıza bugün okulumuzu onurlandırdığı için teşekkür ediyorum. Çocuklarla oradaki paylaşımdan, onların o vizyoner paylaşımlarından dolayı teşekkür ediyorum.